Tüm Paris Saint Germain kartları. Bunlar eski olabilir. Messi, Neymar yok lan. He, Messi, Neymar, Mbappe üçlüsü var çünkü. Hernandez. Hakimi. Kolo Muani. Fabian Ruiz. Eşref Hakimi. Marquinhos. Kylian Mbappe. Real Madrid'de Fabian Ruiz. Hologramlı Hakimi az önce de çıktı. Neymar. Şimdi El Hilal'de çok kötü bir dönem geçiriyor. Marquinhos. Takımın yeni kaptanı. Neymar. Mbappe. Messi. Inter Miami'de. Mbappe Real Madrid'de. Carlos Soler. Mbappe. Mbappe. Osman Dembele. Emery. Di Maria Juventus formasıyla Paris Saint Germain kartı yapmışlar. Nasıl bir kafadalarsa artık. Fabian Ruiz, Neymar, Mbappe ve Messi.